Yani şu anda az önce Cumhuriyet Halk Partisi konusu gelmeden e, TÜSİAD'ı konuştuk, işte hukuk, ekonomi bunları konuştuk, gerçek gündemleri konuştuk.
Ekonomi.
Ama şimdi geldik, daha ortada fol yok, yumurta yok dedi hesap. Cumhurbaşkanlığı adaylığını, Cumhurbaşkanlığı seçimini konuşuyoruz. Benim endişem bu. Bizim şundan uzak kalmamız lazım. Bu konular yani ses e, e, sahibinden yükselir, sahibinden çoğalır. Biz ne kadar konuşursak o kadar gündemi işgal etmiş oluruz. Bu konu artık bitmiştir. Benim daha önce tabii ki ben bu konuyu yanlış gördüm.
Kapanmış mıdır? Ha?
Şimdi tekrarlıyorum. Ama partim böyle bir karar almış. Olay bitmiştir. Benim bu konuda sürekli yorum getirmem partimi yorar, beni yorar, toplumu yorar.
Heh. Anladım.
Toplum, toplumun umudunu kıramayız. İnsanlar bizden umut bekliyor. Bu yerel seçimler insanların moral motivasyonunu arttırdı. Şimdi bizim üzerimize niye geliniyor? Bizi bezdirmek, bıktırmak, yıpratmak, itibarsızlaştırmak. Biz bu oyunlara düşmeyeceğiz.